Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle akıllı saat aldım. Onun tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Şuraya açtım. Şimdi şöyle bakın. Şöyle bir görüntüsü var. Bunu da ben şey yaptım. Baktım hıyar falan çıkar diye içinden. Arkadaşlar şöyle bir kutusu var. Smart bir şeyler. Evet arkadaşlar. Şimdi içini açalım. Evet arkadaşlar. İçi bu. Böyle bir tane kağıt. Arkadaşlar böyle bir kağıt saatle ilgili bilgiler veriyor. Bu da Korece herhalde. Kore ne alakası? Neyse bunu atalım. Arkadaşlar bir tane de böyle bir kağıt ve saatimiz ortada. Gençler. Bu saat. Arkadaşlar şunlar kordonları. Yani iki kordon var. Nasıl takılacağını ben de bilmiyorum. İlk kez akıllı saat aldım. Ben de sizlerle birlikte açıldım. Bir tane beyaz. Ben seçtim renklerini. Böyle bir tane de şarj geldi. Bu herhalde şuradan şarj ediyor. Aynen, mıknatıslı arkadaşlar, buradan şarj ediyor. Güzel bayağı şarj etme şeyi. Açacağız bunları sırayla. Bu da kutusu. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir şeyler. Şimdi neyse bunu da atalım. Arkadaşlar şu çok tatlı da bir şey. Şu da güzel arkadaşlar. Acaba şarjı var mı belli değil. Böyle şurada bir tuş var. Bir tane şurada döndürme tuşu var. Bir tane burada bir tuş var. Bu da şarj yeri herhalde. Başka tuş yok. Şimdi <clears throat> şu birinci kordon. Arkadaşlar çıkarttım. Şimdi bunun nasıl <laughs> yapılacağını gerçekten bilmiyorum. Şu da şey siyah olan. Acaba nasıl yapılacak? Neyse çözeceğiz bunları. Şarjımız nasıl açacak? Yani şöyle açacak. Şimdi çözeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şurayı çözdüm. Şimdi bunu açalım. Şarjı. Şarjının boyutu uzun bayağı. Şöyle. Bunu yaparız. Bunu şarj etmenin herhalde açılmayacak. Bakın şöyle kendisi yapışıyor arkadaşlar. Siz de eğer alırsınız yani ucuzdu gayet. üç yüz seksen dokuz, bir de kargo ücreti dört yüz kırk liraydı. Üstünde de bir jelatini var. Onu da açalım. Bunu açmayı unutmuşum. Yeni gördüm bunu. Görünmek. Şöyle. Evet arkadaşlar, önce bir siyahı takalım. Nasıl takacağız? Şuradan mı?
Arkadaşlar nasıl takılacağını ayarladım. Yani bir şeyler yapmaya çalıştım. Şöyle takılacak sanırım zannedeceğim. Takamıyorum. <laughs> Yanlış olduğu için olabilir mi acaba? Aynen arkadaşlar, bu taraf oldu. Demek ki takma şeyi varmış. Da biraz sıkıntılı. Yani. Arkadaşlar bunu taktım. Gayet güzel oldu. Şimdi bir tane bunu takacağım. Doğru mu takıyorum? Doğru tak. Doğru takılışı varmış demek ki. Yani e, oldu doğru takınca arkadaşlar. Direkt geçti. Buradan çıktı. Arkadaşlar saatimiz böyle. Açılınca da ben gösteririm size içini falan nasıl olduğunu. Şimdi görünüş şöyle tutulacak herhalde. Arkadaşlar bileğinize göre ayarlayıp takıyoruz. Arkadaşlar taktık. Böyle oluyor. Bunu sona getirirseniz düşmüyor arkadaşlar. İstediğiniz yerden takabiliyorsunuz. Gayet de güzel oluyor. Şimdi şarjını takalım, içine gelelim. Evet arkadaşlar, saati şarja taktım ve bakın buradan şarja taktım. Getirdim saati. Buradan açıyoruz. Bakın şöyle ekranlar var. Şuradan ekranları değiştirebiliriz arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Bakın bunun rengi falan değişiyor. Böyle gençler. Şimdi bir kere daha basınca içeri giriyoruz. Bir sürü şey var arkadaşlar. Yani ne ararsan var. Mesela şeylerinizi takip ediyorsunuz buradan, mesajlarınızı. Yana çekince gidiyor zaten. Ayarlar. Bir sürü ayar var arkadaşlar. Süre tutuyoruz. Mesela koşu yapıyorsunuz diyelim bir süre falan. Süre. Bunu bilmiyorum, anlamadım henüz. Orkoda okut diyor. Pek anladığımı düşünmüyorum. Kalp şeyinizi ölçüyor. Mesela ben üç günler önce yani şey yaptım. seksen üç. Bu arada aynı gün çekmiyorum bunu. Bir süre geçti arkadaşlar. Hesap makinesi. Böyle. Buraya basınca tekrar ana menüye geliyor. Şuraya basınca da ana ekrana geliyor arkadaşlar. Bu çalışmıyor, anlamadım. Belki orkodunu okutunca çalışacak. Orkodunu okutunca kişilerinizi buraya yazıyorsunuz.
Bu arkadaşlar tarzlar var. Şimdi size tarzları göstereyim bakın. Biri aşağı gidiyor. İkinci tarz. üç. üç de güzel. üç çok güzel. Böyle gidiyor. dört. dört de güzel aslında. dört de böyle gidiyor. Neye bastık? Şuna basacağız. Tarz beş. O da böyle gidiyor arkadaşlar. Alta doğru. Ve tarz altı, bu da çok güzel. Ne yaptım? Bunu, ha, bu yana doğru çevriliyor böyle arkadaşlar. Şu ortaya gelen şey oluyor. Şuradan da yapabiliyorsunuz. Tarz bire tekrar alalım. Bluetooth arkadaşlar. Müzik dinlenebiliyor. Telefonla bağlayınca müzik dinliyor. Telefondan Bluetooth'unu açıyorsunuz. Otomatik bağlanıyor. Böyle feneri var. Tabii fener şu an karanlık değil diye gösteremiyorum. Biraz daha aydınlatıyor ama çok değil. Bu arada beyaz kılıfı taktım. Beyaz arkadaşlar. Peki başka göstereceğim bir şey kaldı. Müzik. Müzik şu an tabii açılmıyor. Telefona bağlı değil. Hava durumu var. Hepsini göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu anlayamadım ne olduğunu. Peki bakalım kalbimin atış hızı ne arkadaşlar. Koluna takıp görebiliyorsunuz. Elimle kameraya tuttuğum için zor oluyor. seksen şu an. Kalbimin atış hızı seksen. Yani yana çekip kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadardı video. Saatimizi kapatalım. Güzel videoydu. Like at, abone ol, devam gelsin arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum.